Hepinize merhaba gençler. Ben Yusuf. Bugün Super Mario All Stars'ta Super Mario Bros. Lost Levels serisini başlıyoruz. Hadi bakalım. Unreleased in the U S A diyor. Amerika'da değil yani. Gençler bu arada şöyle bir şey daha söyleyeyim. Hadi bakın Super Mario Bros. Lost Levels zamanı. Gençler, gençler bu arada bu Super Mario Bros. Lost Levels Japon Japonları anlamında şey demek, Super Mario Bros. iki demek. Diğer Super Mario Bros. iki ise de yani diğer iki, o da Amerika'da yapılmış olan bir oyun yani. Bu, o da Amerika'da yapılmış olan bir oyun yani. Bu, bu, bu ikisi de iki yani. Tabii gençler ikisini, ikisini aynı anda oynayamıyoruz. Ya Mario seçiyorsunuz ya da Luigi seçiyorsunuz. Durun bir random yapalım. Mario çıktı. Hadi bakalım. Hadi bakalım ilk bölüm. Normal Super Mario Bros'un zor versiyonu tabi. Ups. Lan oğlum. <laughs> Becerdiğim şeye bak. Ups. O zaman almışken bir kaydedelim bakalım. Ops. Evet, yine kanser olmaya başladık derken. Pis böcükler sizi. Heh. Hop. Hop. Hopsa. Dikkat! Becerdiğim şeye bak. Oğlum yine en başa geldim lan. Al yine becerdiğim şeye bak. Buradan da para almıştık. Kaydetmeyi unuttum ya, ondan oldu. Kaydet. Ups. Güzel. Buna bir şey hareket yaptım lan öyle. Kaydet. Şu boruya girmek istiyorum çünkü. Ups.
Kaydet neden gençler, bu arada size şöyle bir şey göstereceğim. Sakın buradaki şeye girmeyin çünkü çünkü bu şeyi veriyor size. Burada zehirli mantar var. Oradan gençler neredeydi o? Ha tamam. Bur buraya basmanız gerekiyor. Oyun zor ama bayağı güzel yani. Hop hop. Çok güzel. Daha daha ilk se daha ilk üç dakikamı bu seviyede harcadım var ya. Birinci seviyede yani. Eh malum. Normalin normal Super Mario Bros'un daha zor hali ya. Saatim ötüyor. Lan <laughs> zıplayamadım var ya. Güzel. Uf. Kaydet kaydet kaydet. Şu böcüklere bir dikkat edelim önce. Olmadı. Ups. Dur şu cak cak çıksın önce. Kaydet. Oğlum Super Mario Bros. The Lost Levels oldu Mario Forever Roman World. Bayağı güzel gittik. Fişek gibi gittim aynı fişek. Hatta jet gibi mi desek? Oğlum bu Mario'daki saniyeler nasıl saniye ya, jet gibi gidiyor. Ay. iki yüz seksen saniye. Ama iki yüz seksen sanki şey ya. Bir yüz kırk sanki. iki yüz seksen saniye oldu yüz kırk saniye. Kaydet. Uf. Hoppa. Çok iyi be. Tabi burada bir tane cak cak var. iki yüz on iki güzel. iki yüz on iki saniye kala güzel.
Güzel, bayağı bir havai fişek patladı. Kaydet. Ops. Kabul etmekten nefret ediyorum. Yani böyle kötü şeyleri kabul etmekten demek istedim. Kaydet. Tabii havada blooper geziyor. Zıplama özürlüsü ya. Pis böcük. Kaydet. Ulan böcükler. Uçan böcükler. Bak. Bakın ateşim var, beni zorlamayın ha. Kaydet. Ha. Platform terazisiymiş lan bu. Ben de hareket eden platform sandım. Kaydet. Ups. Ups. Hop. Güzel. İyi bari Allah'tan normal The Lost Levels'taki gibi fazla zorlanmıyorum. Kaydet. Normal Super Mario Bros mu desem yoksa Super Mario Bros. Lost Levels mı desem bilemedim. İkisi de bayağı güzel oyun çünkü. Kaydet. Uf! Lan oğlum. Ya baş belası Fireball ya. İşimi mahvediyor. Kaydet. Hayır. Kaydet. M. Oğlum. Ya ben bu bilgisayara ne yaptım ya? Aa, ateş geliyor. Ateş geliyor. Kaydet. Abi şekil yapmışlar ha. Kaydet. Geldik Bowser'a. Bu gayet kolay zaten. İlk Bowser olduğu için oldukça kolay. Güzel. World bir bitti.
Kaydet bir de şurayı. Evet gençler, bu videomuzun da sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir. World ikide görüşürüz. Bay bay. Kanalımdaki video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımdan daha az haberdar olabilirsiniz.